Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sipariş verdiğimiz armatürümüz geldi. 40'a 40 akvaryum için sipariş vermiştim. Belki bitkili yaparım diye. Low tech bitkili akvaryum için düzenlenen bir armatür aldım. Deneyeceğim. Eğer hoşuma giderse ikincisini de sipariş edeceğim. Eğer hoşuma gitmezse normal bir başka armatürle devam edeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar kutu açılımını yapıyoruz. Kargodan yeni geldi. Kutu açılımını hep beraber yapalım. Işığımıza bakalım. Evet, güzelce paketlemişler arkadaşlar. Çok sıkı bir şekilde. Evet, kargolaması güzel arkadaşlar. Evet, bir adet adaptörümüz çıktı. Bir adet bunlar ayakları. Bu da ışığımız arkadaşlar. Paketlenmesi oldukça güzel. 40'a 40 akvaryum için aldım. Bitkili kurarsam diye. Deneyip hep beraber göreceğiz arkadaşlar gelişmeleri. Evet, bayağı güzel paketlemişler. Açılması zor. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şurada yine jelatini var. Jelatini çıkartıyoruz. Güzel tasarım olmuş arkadaşlar. İçinde 3 sıra led var.
Slim kasaya yapılmış. Evet, bu şekilde. Bu da plex'ten yapılmış. Burada bir adet dişisi var. Dişi fişi. Evet, bir adet adaptörümüz var arkadaşlar. Bu şekilde Huawei. Kaç volt? 12 volt 2 amper diyor arkadaşlar. 2 amperlik bir adaptör göndermişler bize. Burada da ayakları var. Ayaklarında vidaları falan var. Evet arkadaşlar, ışığımızın montajını yaptık. Montajında zaten bir şey yok. Basit. 8 tane vidası var. Vidalarını yerlerine yerleştiriyorsunuz. Zaten yerleri var. Yapmışlar adamlar. Çok sağlam bir ışık. Bu şekilde akvaryumumuzu aydınlattı arkadaşlar. Güzel bir görüntüye sahip oldu akvaryum. Evet, bu şekilde arkadaşlar ışığımızda. Bakalım artık. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Ne kadar uzun mu dayanacak, kısa mı dayanacak? Onu hep beraber denedikten sonra göreceğiz. <clears throat> Evet, bir de bu akvaryumumuzda arkadaşlar yeni kurulum olduğu için kuyruk kısma sorunu vardı. 4 tane balığımızda kuyruk kısma sorunu vardı. Ben onları ayırdım ayrı bir kaba. Daha sonra arkadaşlar tuz ekledim. Kaya tuzu. Daha sonra metinel mavisi ekledim. Bolca hava verdim. Zaten İskenderun çok sıcak. Suyu ısıtıcı koymaya gerek duymadım. 3 tane balığımı kurtardım arkadaşlar. Bir tanesi maalesef öldü. Şu kurtardığım balıklardan bir tanesi arkadaşlar. Şurada. Kuyruğu bunun kısmıştı.
Kuyruğunu düzelttik. Yeme falan geliyorlar. Bakalım hayırlısı artık. Yeni kurulum akvaryumlarda popülasyon oturmadığı için sıkıntılar çıkabiliyor. Bir de arkadaşlar bu akvaryuma <clears throat> bir tane filtre almayı düşünüyorum. Sürekli dip çekimi yapıyorum. Dibi görüyorsunuz. Bunlar yem de tablet yem atmıştım. Bunlar yem arkadaşlar. Sürekli dip çekimi yaptığım için biraz sıkıldım sanki. Evet, bu 40'a 40 akvaryum arkadaşlar. Bunun için bir tane filtre araştırması yapıyorum. Önerilerinizi de beklerim arkadaşlar filtre için. Dip çekimi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ya yapmak istiyorum tabii ki de suyunu yine su değişimlerini aksatmadan yapacağız. Ama dipte pislik görünmesin ya, ben çok şey olmuyorum. Çok görüntüsü iyi olmuyor böyle dipte pislik görününce. Bir de cama cam akvaryum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Işığımızı canlı dünyasından aldık. Canlı dünyası arkadaşlar <clears throat> yem de satıyor. Yemi de oradan temin ediyorum ben. Emre Özkan abimizden <clears throat> sağ olsun yardımcı oluyor da kendileri. Buradan ona da çok teşekkür ederim. Işık şık arkadaşlar, güzel. Canlı dünyasında mevcut. Almak isteyenler iletişime geçebilirler arkadaşlar. Emre Özcan abimizle. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Evet, ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone değilseniz de lütfen abone olalım arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı hobiler olsun. Çok sağ olun.